Evet. Like this. Bak bunlar şekilsiz. Normalde 4 kişi oluyordu. Ha, pardon. Evet, Melbourne'den herkese sevgiler, selamlar diyerek başlıyorum. Yine bir telaşeli, karman çorman bir marketteyiz. Yine sağ olsunlar kuyruk oldu vatandaş. Çünkü gözlememizi çok seviyorlar. Değişik bir tat.
Lale.
Gördüğünüz gibi bizim gözlemelerin şekilleri falan bozuldu. Daha önce belki söz konusu olmuştur. Bu B planı gözlemesi. B planı gözlemesinde vatandaşlar çok kalabalık olduğu zaman, kuyruk oldukları zaman şekil mekil değişiyor.